Ne yapıyorsun Ayşe?
Merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Nasılsınız? İyi misiniz? Oyun oynayacağız bugün.
Yat bak.
Ee, şimdi oyun oynayacağız da hangi oyun oynadı?
Ne yapayım ben de?
Bir tane Don't Press, işte sakın düğmeye basma oyununu oynayacağız. Ben basarım tabii ki de. Bassam da bir şey olmaz ama.
Aydan'la konuştuk da.
Oh. Tamam, hemen kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç.
Ne yaptın, ne ettin diyor. Evi, evi sorduk.
Arkadaşlar bu videoya abone olup like atıp ve
Bir tane ev bulduk işte. Dur bari ev bulsak orayı düşünüyor.
like atın. Atarsanız size size kalp e, kalp atacağım size.
Şey İstikbal'in orada. Güzel orada.
Ben basacağım, ben basacağım, ben basacağım. Ben basacağım, ben ben basacağım. Ben bastım. Ben bastım. Ee.
Buralar çok pahalı anne. Bir trilyon, bir buçuk trilyon hep.
Ne? Parkur. Hop, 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 hop. Parkur da kolaymış ya. Çift açıkken kolay yani.
E?
Arkadaşlar bu arada bedava çift açılmış. Çift şey görmüyorsunuz.
E.
Ben açmadım ama oyunun hatası bu.
Fatma da öyle diyor. Şey yapmayak diyor fazla diyor. Bilezikleri şunların koydurmayak, elimize diyor.
Buradan zaten gözüküyor da. What? What?
İşte elimizden çekek diyor. Bakak diyor ondan sonra diyor. Nasıl edersek olsun diyor yani. altı yüze binmişken direkt diyor.
Bir tane karda adam oluştur mu? Oluştur mu?
Aman ne bileyim anne, buralar yıkılacağı da yok. Buraya oturan bile kaçar, bir milyar şey geliyor. Bir milyar, bir buçuk milyar şeyi geliyor, gazı geliyor.
Anlamadım arkadaş. Bulmaya çalıştık. Yok yani. Alıp bu oyun tek terazi koçu işte.
Evler
Ah, işte o kişi biliyor bu oyunu.
ne ya?
Bilmiyorum yani. Ben bastım ama.
İşte benim evimin yakınlığından para ediyor. Yoksa benim evim edeceği başka yerde bu para değil de çok yakın burası.
Ben basacağım yine. Ben bastım da. Aa, bu lav oyunu.
Geçen mesaj attım.
Hayır, lav oyunu.
Açmadım da evi evin mesajını attım.
Hayır. Ben bu çocuğun üstüne alacağım.
Onun kafası karışıkmış da biraz.
Yok, olamıyorum.
Ama neyse Aydan benden duyma da diyor, Ertan boşanmış herhalde.
Ne açtım? Arkadaşlar resmen bura şey olarak gözüküyor.
Yakında herkese. Ağlıyormuş, sızlıyormuş.
Buraların hepsi şey olarak gözüküyor ama en azından olmadı.
Kızım ola kıymetini bilmedin bilmedik. Eliyle havalı.
<laughs> Güzel yüz çiz. Neyse. Sil. Bu ne ya? E ben gidiyorum ya.
Aman neyse söyle möyleme değil mi kimseye de o Aydan diyor.
Aa, öldüm.
Benden duymamış olmayın da diyor.
Dur. Ya kendiminkine bakamıyorum ki.
Ona da azıcık üzüldüm ya azıcık. Ne olacak dedim, iyiydi ya azıcık.
Tabelam var mı?
Vallahi.
Boyum bozuk bu arada. Düz.
Ama düzenleri yok.
İçki içersen, namaz kılıp da oruç tutmazsan, bir evde bir bereket yoksa.
O bayağı çokmuş, altı yüz uçabiliyormuşum hem de. Neyse. Bir...
Namazı değil oruç tutmuyor adam ya.
What?
İçki içiyor sabaha kadar Ramazan'da.
Neyse ben böyle olurum.
Allah düzenini kaçırmaz mı? Kurban olayım. Hak yiyorsun, hukuk diyorsun.
Arkadaş buradaki şey... Dur lan. Ben yanlış yazdım. Şuradaki şeyler ne ya?
Sıçmış zaten. Sevgilisi var, dostu var, şunu var, bunu var.
Bomba mı?
Adam ne? Kız ne yapsın ya?
Bomba da...
Durur mu kız? Kızım olasıca. Oğlum, oğlan mı anlıyor Kendi şerefsiz çıktı, ben anlamadım.
What? Ben zıplamadım bu arada. Error. Bu çocuğun şimdi boyayacağım. Eee, boyamadım.
Bazen öyle diyorum. Aydanlar diyorum. Hakkında hayırlısı belki kızın başına.
A F K çocuk var mı ya? Ee, şurada bir bot var. Hop.
Salak.
Şimdi şöyle.
İşte sen diyorsun ya oynar oynar kum doldurur oynar diye.
Şöyle bir resim çize.
Böyle heriflerden işte kaçacağım.
Ee, öldüm.
Küçük büyük söyle diyor.
Neyse. Arkadaşlar neden benim elimde var ya?
Zıhım olasıca.
Eee.
Bebe gibi kız, koca olan bebe gibi kız.
Top bende top.
Lingir lingir, lingir lingir.
Ben bir şey mi satın aldım? Kaçıncısıymışım? Ne oluyor ya? Biz mi atıyoruz, o mu atıyor?
Anne her depresyondaki boşanıyor anne yok ya alakası bile yok onun.
Ben şimdi düşmek istiyorum. Ay, düştüm.
Ne namaz var, ne niyaz var, ne cuma var, ne şey, oruç var, hak yiyor, sigorta yapmıyor, herkesin bedduasını alıyor.
Ee, neyse. Allah aşkına. Video bitince yaparım.
Ben ne diyeyim?
Oh my gosh. Oh my gosh, oh my gosh. Atla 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 atla. Oh. Kazandım.
He he. Aynen aynen.
Ne oldu şimdi? Aa, bu benim topum artık. Kendi topumu kendim atarım. Aa, bu boya. Ne yapacağım? Kendim boyayacağım.
Daha kuru parası kalacakmış evde.
Kendi boyamı kendim boyayacağım.
Söke söke almazsa neyim evi barkı?
Hmm, boya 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 boya.
Yok, kıymetini bilecek de o varlığın. Anne anne. Aman bize ne? Dediğin gibi.
Oh.
Kıymetini bilseydi.
What? Kendi boyamı kendim oldum da.
Kıymetini bilseydi.
Mavi boya. Bana ver onu, bana ver. <laughs> Ben aldım.
Ee, kıymet bilene anne, kıymet bilene.
Alamadılar. Öldü. Goodbye. Burada şansa bana çıktı.
Zaten sonrası bilen var, nereye sığdıracağım?
Hayır orada. Hayır hayır hayır.
Salak ot, ağır otur, batbanca otur, lök diye eve herif ol salak.
Ben de bu da inmiyor. Tamam niye? Dümdüz kırmızı. Geçtik. Burada bir şey var mı?
Ramazan'da rum şey su gibi içmiş.
Allah.
Zıhım olası.
Hayır hayır hayır. Ya ben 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 ben.
He sen diyor ya su gibi içti şerefsiz.
Kaç kaç kaç. O benim lan. O benim. Benim benim benim. Tamam. He gitti noob. Gitti goodbye. Goodbye. Gitti.
Bir de alış.
Hayır hayır, o benim. Sadece ben kaldım.
Amin amin.
Hayır, ben kaçmak istiyorum. Bana ne? Bana ne?
Biraz da ağır olmak lazım. Hani elin bağımsın, avradın kıymetini bilmek lazım.
Oh, what? What?
Cahil olduğundan işte.
Terazi.
Kız yaşı küçük mü anne? otuz beş yaşında kurban olayım ya.
What? Az önce ne oldu ya? Neyse.
kırk yaşına gelmiş.
Aa, kartopu savaşı. Attım. At, öl, öl. Git, git, git.
Biraz ağzına diyeceklerdi dediğim gibi.
Git, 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 git. At, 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 at. Arkadaş öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Köylülere diyecekler.
Kim bana atıyor lan?
Blok şeylere gerek yok sayılır da.
Ben şimdi sen gördün mü?
Parasını Aslında herkese diyecekler de bir parayı çıkardılar askerlikten.
Sen öldün. Öldü. De ben ölmedim sadece.
Bedelli.
Oyunlar da çok iyi. Derste de çok iyi.
Evet. Şey yaptım, mesaj attım da görsün de alır.
Hop. Arkadaşlar bu videoya like atıp abone olun ve yorum atın.
Yemek yedi, daha yeni girdi eve. Osman yanındaydı.
Beni çok mutlu ediyorsunuz bunları yaparsanız.
Zile basıldı. Ben konuşuyordum. Şimdi zile bastı içeri girdi Osman da.
Arkadaşlar videonun sonu bitti.
İşte konuşak diyor Adnan da.
Bay bay arkadaşlar.